Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Atatürk dönemi dış politikanın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. 30-38 dönemi, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan önce bazı yayılmacı devletlere karşı Türkiye Cumhuriyeti bölgesel uluslararası ittifaklara üye olmuş. Yani İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşı Türkiye bölgesel ve uluslararası ittifaklara dahil olmuş. O halde bazı yayılmacı devletlere karşı İtalya ve Almanya'ya karşı bölgesel ve uluslararası ittifaklara üye olduk arkadaşlar. O halde Atatürk dönemi dış politikasının ikinci bölümüne baktığımızda bazı yayılmacı devletler İtalya ve Almanya'ya karşı sınırlarımı korumak için bölgesel ve uluslararası ittifaklara dahil olmuşum. Milletler Cemiyeti'ne üyelik. Kıymetli arkadaşlar, bizler Milletler Cemiyeti'nin ilk defa fikir olarak Wilson ilkelerinde gördük arkadaşlar. Yani dünya barışını sağlamak için bir cemiyet kuralım. Bir daha 26 milyon insan ölmesin diye, meseleleri barış yoluyla çözelim diye dünya barışını sağlamak için Milletler Cemiyeti'nden ilk defa bahsedildi. Wilson ilkelerinde. Ne zaman kurulacak? Kurulması Paris Barış Konferansı'nda kurulmuştur. Peki dağılması ise, dağılması dünya barışı İkinci Dünya Savaşı'nda tekrar bozulduğu için İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti dağılacak. İkinci Dünya Savaşı ile Milletler Cemiyeti dağılmış arkadaşlar. Peki İkinci Dünya Savaşı'nda Milletler Cemiyeti dağılacak. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler kurulacak kıymetli arkadaşlarım. Demek ki Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dağılacak. Yerine BM dediğimiz Birleşmiş Milletler kurulacak. Peki devam ediyoruz. Milletler Cemiyeti'ne üyeliğine baktığımızda İspanya ve Yunanistan'ın Milletler Cemiyeti'ne yapmış olduğu baskılar sonucunda tarihinde Milletler Cemiyeti ilk defa bir devleti yani Türkiye Cumhuriyeti'ni üyeliğe davet etmiştir. Ve bu üyeliği de Türkiye Cumhuriyeti 1932 yılında kabul edecektir. İspanya ve Yunanistan'ın baskıları sonucunda Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olacaktır. İspanya ve Yunanistan'ın Milletler Cemiyeti'ne baskıları sonucunda tarihinde Milletler Cemiyeti ilk defa bir devleti üyeliğe çağıracaktır. O da Türkiye Cumhuriyeti olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti 1932 yılında 1932 yılında Türkiye Cumhuriyeti üye olmuştur arkadaşlar. İlk temsilcimiz, Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz Cemal Hüsnü Taray'dır. Cemal Hüsnü Taray dediğimiz Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz. İlk Milletler Cemiyeti'ndeki temsilcimiz Cemal Hüsnü Taray arkadaşlar. Geldik Vagonlit olayına. Kıymetli arkadaşlar, Vagonli dediğimiz bu şirket İstanbul'da bulunan Fransız vagon şirketidir. Bu şirkette çalışanlar bu şirketin dahilinde Türkçe konuşamazlar. Bizim burada çalışan Naci Bey dediğimiz şirkette çalışan bir Türk işçi Türkçe konuşunca Naci Bey'i tartakladılar. Adamı dövdüler. Hatta adamı şirketten uzaklaştırdılar. Bunu duyan milliyetçi gençler Atatürk'ün resimlerini alarak şirketi bastılar, şirketi yağmaladılar, şirketi yıktılar arkadaşlar. Ve daha sonra Fransa olaya dahil olacak. Şirketin müdürünü görevden alıp tartakladıkları, dövdükleri, şirketten uzaklaştırdıkları Naci Bey'i ise tekrar işe dahil edecekler. O halde vatandaş Türkçe konuşmuş. Vatandaş Türkçe konuşunca, vatandaş Türkçe konuşunca yaşanan sorunlarmış. Kimin tepkisini çekecek? Milliyetçi gençlerin tepkisi sonucunda yaşanan olaylarmış. Razgrad olayları Türkiye ile Bulgaristan arasında Bulgaristan arasında yaşanan sorunlarmış. Bulgaristan Razgrad'da bulunan Türk mezarlarını yıkınca, Türk mezarlarına zarar verince bizim milliyetçi gençler İstanbul'daki Türk mezarlarına, İstanbul'daki Bulgar mezarlıklarına giderek burada çiçek koymuşlar, burada mumlar yakmışlar. Milliyetçi gençlerin tepkisi artınca Bulgaristan zarar verdiği, tahrip ettiği Türk mezarlarını tekrar düzeltmiştir. O halde Razgrad olayı Türkiye ile Bulgaristan arasında yaşanan sorunlarmış. Bulgaristan Türk mezarlarına zarar verince, Türk mezarlarına zarar verince milliyetçi gençlerin tepkisine sebep olmuş. O halde sınava girdiğiniz zaman adam sana şöyle bir soru sorsa, milliyetçi gençlerin tepkisi sonucunda yaşanan olaylar aşağıdakilerden hangisidir derse, Vagonlitz olayı, Razgrad olayı. İki olayın da ortak özelliği İstanbul'da milliyetçi gençlerin tepkisi sonucunda yaşanan olaylardır. Dikkat et, tekrar ediyorum. Eğer sana milliyetçi gençlerin tepkisi sonucunda yaşanan sorunları soruyorsa Vagonli olayı ve Razgrad olayı olduğunu bileceksin. Devam ediyoruz. Geldim Balkan Atlant'ına. Kıymetli arkadaşlar, 2. Dünya Savaşı'ndan önce İtalya ve Almanya Balkanlara yönelince ben Batı sınırlarımı korumak için Balkan devletleriyle bir araya geldim. Ve Batı sınırlarımızı İtalya ve Almanya'ya karşı ortak koruma kararı aldık arkadaşlar. O halde Balkan Atlant'ına baktığımızda İtalya ve Almanya, İtalya ve Almanya yönünü Balkanlara verince ben Batı sınırlarımı korumak için bazı Balkan devletleriyle bir araya geldim. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, yine Romanya dediğimiz devletler bir araya gelerek, yani sınırlarımızı, yani batı sınırlarımızı ortak koruma kararı aldık arkadaşlar. Kim var? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya var arkadaşlar. Bizler İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşılık batı sınırlarımızı ortak koruma kararı alacağız. Geldim Sadabat Paktı'na. Sadabat Paktı'na baktığımızda İtalya, Habeşistan'ı, yani günümüzdeki Etiyopya'yı işgal etmiş. İtalya Habeşistan'ı işgal etmiş ve yönünü Orta Doğu'ya vermiştir. Ben Doğu ve Güneydoğu sınırlarımı korumak için İtalya'nın yayılmacı politikasına karşılık bazı Orta Doğu devletleriyle İran, Afganistan, Türkiye ve Irak dediğimiz devletler, İran, Afganistan, Türkiye, Irak dediğimiz devletler bir araya gelerek Sadabat Paktı'nda bir araya geldik. Doğu ve Güneydoğu sınırlarımızı ortak koruma kararı aldık. Bizler İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşılık bazı bölgesel anlaşmalar yaptık. O halde şuraya notumu yazdım. İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşılık İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşılık Balkan Antantı, Sadabat Paktı, Akdeniz Paktı, Akdeniz Paktı'nı imzaladık arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce sınırlarımı korumak için, Batı sınırlarımı korumak için, Akdeniz'deki sınırlarımı korumak için, yine Doğu ve Güneydoğu'daki sınırlarımı korumak için bazı bölgesel anlaşmalara üye olduk arkadaşlar. Bakın, tekrar etmemiz gerekirse bizler Milletler Cemiyeti'ne üyeliğe baktık. Vagon Litz olayına baktık. Razgrad olayına baktık. Balkan Atlantı'na baktık. Sadabat Paktı'na baktık arkadaşlar. Şimdi ise Hatay sorununa bakıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Hatay'la ilgili şöyle bir ifade yazıyorum. 1921 Ankara Anlaşması ile Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında bir anlaşma imzalanmıştı. Hatta Ankara Anlaşması ile Fransa Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti olmuştu. Devam ediyorum. 1921 Ankara Anlaşması'yla Hatay Fransa'ya bırakılmıştı ve Misak-ı Milli'den ikinci taviz verilmişti. O halde Hatay Fransa'ya bırakılmış.
Misak-ı Milli'den ikinci taviz verilmişti. Devam ediyorum kıymetli arkadaşlar. Mustafa Kemal Hatay için şu ifadeyi kullanmıştı. Hatay için benim meselem demiş. Mustafa Kemal Hatay sorunu için benim meselem demiş. Hatay sorununa Mustafa Kemal 40 asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz demiş. Hatay için 40 asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz demiş kıymetli arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Hatay için söylemiş olduğu en önemli iki sözdür. Hatay sorunu benim meselem demiş. 40 asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz demiş. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Almanya Avrupa'da yayılmacı politikalar izleyince, yine Fransa'dan Ren ve Saar bölgelerini işgal edince, yine Avusturya'yı işgal edince, Çekoslovakya'dan Sudetler bölgesini işgal edince, Polonya'dan Danzig limanını işgal edince, yani Almanya Avrupa'da yayılmacı politika izleyince Fransa sınırlarını korumak için 1936 yılında Orta Doğu'dan çekilmiştir. Fransa 1936 yılında Orta Doğu'dan çekilmiştir. Fransa Orta Doğu'dan çekildikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Hatay'ı geri alabilmek için Milletler Cemiyeti'ne başvuru yapmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Hatay'ı geri alabilmek için, Hatay sorunu için Milletler Cemiyeti'ne başvuru yaptı. Milletler Cemiyeti de Hatay'ı araştırmak için Hatay'a göndermiş olduğu hattın adına biz Santler veya raporun adına biz Santler raporu diyoruz arkadaşlar. Milletler Cemiyeti'nin Hatay'a göndermiş olduğu, Hatay'ı araştırmak için göndermiş olduğu raporun veya heyetin adına biz Santler heyeti veya Santler raporu diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın Hatay için 1921 yılında Ankara Anlaşması'yla Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında imzalanan Ankara Anlaşması'yla Hatay Fransa'ya bırakılmıştı ve Misak-ı Milli'den ikinci tavizi vermiştim. Mustafa Kemal ise Hatay için benim meselem demişti. Mustafa Kemal ise Hatay için 40 asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz demişti. Devam ediyorum. Fransa Avrupa'daki sınırlarını korumak için 1936 yılında Orta Doğu'dan çekilince Türkiye Cumhuriyeti Hatay'ı geri alabilmek için Milletler Cemiyeti'ne başvuru yaptı. Milletler Cemiyeti'nin Hatay'da hazırlamış olduğu raporun adına biz Santler raporu diyoruz.
Kıymetli arkadaşlar, Türkiye'nin çabaları sonucunda 1938 yılında Hatay bağımsızlığını ilan etmiştir. İlan etti. Kıymetli arkadaşlar, Hatay bağımsız olmuş. İlk, tek ve son Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen olmuştur. Yine ilk, tek, son başbakanı ise Abdurrahman Melek olmuştur. Mustafa Kemal Hatay'ın bağımsız olduğunu gördü. Bu olayı Mustafa Kemal gördü arkadaşlar. Ama bir yıl sonra Hatay Meclisi'nin vermiş olduğu ortak karar ile 1939 yılında Hatay ana vatana katılma kararı aldı. 1939'da Hatay ana vatana katıldı arkadaşlar. Peki bunu Mustafa Kemal görememiştir. Bunu Mustafa Kemal görememiştir. Dikkat et hocam. Bir not yazıyoruz. Mustafa Kemal Hatay için çok mücadele vermiştir. Ama Mustafa Kemal'in vermiş olduğu mücadeleyi dönemin hükümeti İsmet İnönü bu kadar istekli davranmamıştır. Bunun üzerine Mustafa Kemal 5 gün boyunca Tanin gazetesinden, 5 gün boyunca, özür dilerim Kurun gazetesinden 5 gün boyunca Asım Us takma ismini kullanarak İsmet Paşa hükümetini eleştirmiştir. Mustafa Kemal İsmet Paşa hükümetini eleştirdi. Kurun gazetesinde Asım Us takma ismini kullanarak İsmet Paşa hükümetini eleştirmiştir. Mustafa Kemal Hatay için çok mücadele vermiş ama İsmet İnönü Mustafa Kemal kadar gayretli davranmayınca Mustafa Kemal Kurun gazetesinde Asım Us takma ismini kullanarak hükümeti 5 gün boyunca eleştirmiştir arkadaşlar. Hatay için yaşanan bütün sorunları buraya yazdık. Geldim Mötrö Boğazlar Sözleşmesi'ne. İtalya ve Almanya yayılmacı politikalar izleyince, hatırlayın Lozan Barış Anlaşması'nda Boğazlar Türkiye'ye bırakılmıştı ama Türkiye asker ve silah bulundurmayacaktı. Boğazlar Türkiye'ye bırakılmıştı ama uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecekti. Bizler İtalya ve Almanya yayılmacı politikalar izleyince Türkiye olarak Boğazları koruyamıyorum dedi. Ve olayı Milletler Cemiyeti'ne götürdük arkadaşlar. <coughs> İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşılık Türkiye Boğazlar sorunu Milletler Cemiyeti'ne götürmüştür. Türkiye Boğazlar sorunu, Boğazların haklarını alabilmek için, Boğazları koruyabilmek için sorunu Milletler Cemiyeti'ne götürdü. Ve Milletler Cemiyeti çatısı altında 1936 yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi toplanmıştır. Dikkat et şimdi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi Lozan Barış Anlaşması'nın tam tersidir. Tam tersi. Lozan'da ne varsa Montreux'de yok. Lozan'da ne yoksa Montreux'de vardır arkadaşlar. O halde tek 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 maddelere bakıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Lozan Barış Anlaşması'nda Boğazlarla ilgili maddeye baktığımızda Boğazlar Türkiye'ye bırakılmıştı ama Türkiye silah bulundurmayacaktı. Türkiye asker bulundurmayacaktı. Peki tam tersi Montreux'de ne olur? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde ise artık Türkiye Boğazlar'da silah bulunduracak. Artık Türkiye Boğazlar'da asker bulunduracak. Bu alınan birinci önemli maddesiydi. İkinci maddeye bakalım. Yine kıymetli arkadaşlar, Lozan Barış Anlaşması'nda uluslararası bir komisyon vardı. Komisyon vardı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde ise Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde ise uluslararası komisyon kaldırıldı. Bu da diğer önemli bir maddedir. Kıymetli arkadaşlar, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni veya Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen Ali Fethi Okyar, Suat Davas, Tevfik Rüştü, Tevfik Rüştü Aras katılmıştır. Bunu nasıl aklımızda tutacağız? Boğaz, Aras, Davas, bir de Ali Fethi Okyar. Boğaz, Aras, Davas, bir de Ali Fethi Okyar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya Türkiye Cumhuriyeti adına bu konferansa katılan önemli kişilerdir. Türkiye Cumhuriyeti adına katılan Heyetin adıdır arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, yine ben Lozan Barış Anlaşması'nda, Lozan Barış Anlaşması'yla Boğazlar üzerinde kaybettiğim egemenlik haklarımı Montreux'de geri aldım. Devam ediyorum. Savaş zamanında Türkiye Cumhuriyeti isterse boğazları kapatabilir. Savaş gemileri Türkiye Cumhuriyeti'ne haber verilmek şartıyla boğazlardan geçecek. Barış zamanında bütün ticaret gemilerine geçmesini tamamen serbesttir arkadaşlar. Yani boğazların tamamen hakkı Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakılmıştır. Bir not yazdım. Atatürk döneminde Milletler Cemiyeti'ne giden konulara bakıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Atatürk döneminde Musul sorunu Milletler Cemiyeti'ne gitti. Bozkurt, Lotus olayı Milletler Cemiyeti'ne gitti. Yine nüfus mübadelesi Milletler Cemiyeti'ne gitti. Yine Hatay sorunu Milletler Cemiyeti'ne gitti. Yine Boğazlarla ilgili Boğazlar sorunu Milletler Cemiyeti'ne gitti. Milletler Cemiyeti'ne gitmeyen bu mesele benim iç meselem. Kimse bu olayı Milletler Cemiyeti'ne götüremez dediğimiz olayın adı yabancı okullar. Yabancı okullar Milletler Cemiyeti'ne gitmemiştir. Yine kıymetli arkadaşlar, borçlar meselesi Milletler Cemiyeti'ne gitmemiştir. Bunlar Atatürk döneminde Milletler Cemiyeti'ne giden konularmış. Bir not daha yazıyorum. Atatürk döneminde, Atatürk dönemi yani 1919-1938 yılları dışında yaşanan en önemli gelişmeler. Yani Atatürk dönemi dışında yaşanan, Atatürk'le ilgilisi olmayan en önemli gelişmelere baktığımızda mesela illere bazı ünvanlar verilmişti. Kahraman, şanlı ünvanları 1984 Atatürk'ten sonra, mesela Birleşmiş Milletler 1945 Atatürk'ten sonra, mesela NATO'ya üyelik 1952 Atatürk'ten sonra, mesela Ziraat Bankaları Abdülhamit döneminde 1882 Atatürk'ten sonra, mesela başka köy enstitüleri 1940 Atatürk'ten sonra mesela arkadaşlar Avrupa Konseyi'ne üyelik Atatürk'ten sonra kahraman ve şanlı ünvanları Birleşmiş Milletler, NATO, Ziraat Bankası, Köy Enstitüleri, Avrupa Konseyi, hep bunlar Türkiye'de yaşanan ama Atatürk'le ilgisi olmayan gelişmelerdir. Mesela Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti'ne katılması Atatürk'ten sonra yaşanan en önemli gelişmelerdir. Kıymetli arkadaşlar, sizlerle Atatürk dönemi dış politikanın ikinci bölümünde bitirdik. Şöyle kenara çekileyim, tahtayı bir bütün olarak algılayın. İnkılap tarihini bitirdik arkadaşlar sizlerle. Bakın burada bizler KPSS'de çıkacak olan 27 sorunun 25 sorusuna talibiz arkadaşlar. Tutup da kitapta 700 sayfalık kitaplarda ne anlatılıyorsa tek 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 yazmıyorum. Bizim için en önemli olan ifadeleri yazıyorum burada. 27 sorunun 25'ine talibim arkadaşlar bu tahtalarla. O yüzden her şeyi yazmıyorum. Yine inkılap tarihinde en ince ayrıntısına kadar bir ders daha işleyeceğiz zaten sizlerle. Ama şu tahtalara hakim olduğunuz zaman 27 soruda 25 tane yapmanız mümkündür arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.